yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan, yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Atamızdan yadigar kaldı bize bu bayram. Tüm çocuklara etti armağan. Yarınlar umut dolu, neşe kardeşlik dolu. Bizimdir arkadaşlar bu bayram. Canan, Şakir, Necati bizimle. Hepsi bugün eğleniyor, keyfi yerinde. Bunu her yıl kutlarız sevinçle. Hep birlikte olalım, verelim el ele. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Atamızdan yadigar kaldı bize bu bayram. Tüm çocuklara etti armağan. Yarınlar umut dolu, neşe kardeşlik dolu. Bizimdir arkadaşlar bu bayram. Canan, Şakir, Necati bizimle. Hepsi bugün eğleniyor, keyfi yerinde. Bunu her yıl kutlarız sevinçle. Hep birlikte olalım, verelim el ele. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram. Çocuklar toplanın, bugün bizim günümüz. Neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Çocuklar toplanın.
Bugün bizim günümüz, neşeyle dolu yirmi üç Nisan. Coşkuyla kutlayalım, eğlenelim, hoplayalım. Çünkü bugün bizim yirmi üç Nisan. Atamızdan yadigar kaldı bize bu bayram. Tüm çocuklara etti armağan. Yarınlar umut dolu, neşe kardeşlik dolu. Bizimdir arkadaşlar bu bayram. Canan, Şakir, Necati bizimle. Hepsi bugün eğleniyor, keyfi yerinde. Bunu her yıl kutlarız sevinçle. Hep birlikte olalım, verelim el ele. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. yirmi, yirmi, yirmi üç Nisan. Kutlu olsun hepimize bu bayram.
yirmi üç Nisan, bugün sende bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün yirmi üç Nisan. Bütün çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Biz dünyaya gelmeden her yer düşman almış, Türk düşmanları yurdumuzdan çıkartmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye bir bayram verilmiş çocuklara hediye.
üç Nisan sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
üç Nisan biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verildi. Çocuklara hediye, gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele yükseltelim vatanı.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızları parlayacak. O benimdir, o benim memleketimdir ancak. Çatma, kurban olayım çehrimin, ey nazlı hilal. Kahraman hırkama bir gül, ne bu şiddet bu celal, sana olmaz kanlarım. Hepsiyle hakkadır, hakka tapan memleketimin istiklal.